14 Temmuz 2021 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 1548, geçen hafta aynı güne göre 563 daha fazla. İnsidans 7.1 ve R değeri de 1.18'e çıktı. Günlerdir istikrarlı şekilde artıyor. Federal hükümet vaka sayısından ötürü endişeli. Hükümet sözcüsü Seibert, önceki haftaya göre %50 artış olduğunu söyledi. Elbette kayıtsız kalmayacağız. Hollanda, İspanya ve İngiltere bize olayların ne kadar çabuk kötüleşebileceğini gösteriyor dedi. Yoğun Bakım Doktorları Birliği de sonbaharda daha kötü bir durum ihtimali üzerinde duruyor. Robert Koch Enstitüsü vakaların en çok 20-24 yaş grubunda arttığını açıkladı. Bu gruptaki insidans oranı 10'dan 19'a yükseldi. Ve Almanya risk bölgesi sınıflandırmasını da değiştirmeye hazırlanıyor. Spiegel'in aktardığı yeni plan hayata geçerse hava, kara, deniz fark etmez sınıflandırmadan bağımsız olarak herkesten ya aşı belgesi ya da test sonucu istenecek ülkeye girdikleri zaman. Basit risk kategorisinin kaldırılacağı, yüksek vaka bölgesi ve varyant bölgesinin ise karantina için devam edeceği belirtildi. Spiegel düzenlemenin Temmuz sonunda karara bağlanacağını yazdı. Şu aşamada Türkiye için bir değişiklik öngörülmüyor. Dünya Sağlık Örgütü aşıların karıştırılmaması gerektiğini savundu. Kim ne zaman hangi dozu yaptıracak, kaos oluşabilir dedi bilim heyeti baş uzmanı. Ayrıca genel direktör de birçok ülke sağlık çalışanlarını bile aşılayamamışken zengin ülkelerin güçlendirici dozlar sipariş etmelerini eleştirdi. Keşke tek adaletsizlik bu konuda olsaydı, değil mi? Açın pencereyi bir bakın, mutlaka bir adaletsizlik görürsünüz. Federal hükümet sınıflara hava filtresi kurulması için eyaletlere 200 milyon vermeye hazırlanıyor. Kurum başına en fazla 500 bin ödenecek. Siyasetçiler karar alıp uygulayana kadar okullar açılacak. Öğretmenler Derneği de aynı görüşte. Handelsblatt'a konuştu. Başkan Meidinger bunu çok geç ve yetersiz bir adım olarak değerlendirdi. Ekonomi Bakanı Altmaier yeni bir kilitlenmeyi önlemek için disiplin çağrısında bulundu. Maske ve mesafe kurallarına eskisi kadar uyulmadığını söyledi. Ama insanların uymasını sağlamak da sizin göreviniz, değil mi? SPD'nin sağlık uzmanı Lauterbach tekrar tam kapanma olacağını düşünmüyor. NTV'ye konuştu ve artık daha fazla lockdown yapmayacağız dedi. Tam kapanmaya karşı ama tam açılmaya da karşı. Daha önce bugünlerde vakaların yükseleceğini bilmişti. Önlemlerin kaldırılmasına karşı çıkmıştı. Ancak dinleyen olmamıştı. Fransa ücretsiz testleri kaldıracağını açıklayınca 1 milyondan fazla kişi aşı randevusu almıştı. Bavyera Başbakanı Markus Söder de aşı yaptırmayanlara ücretsiz test sunulmasını eleştirdi. ZDF konuştu CSU lideri, aşı olmak istemeyenlerin yüksek test masraflarını neden diğer vatandaşlar üstlensin dedi. Sağlık Bakanlığı kısa vadede bir değişiklik düşünmüyor ancak orta vadede yüksek ihtimalle bu değiştirilecek. Fransa'da ve Yunanistan'da bazı meslek gruplarına aşı zorunlu yapıldı. Almanya'da hastanelerde zaten %90'ın üzerinde aşılama olduğu için buna gerek görülmüyor şu anda. İşverenler Birliği de zorunlu aşıya karşı, çalışanların gönüllü olarak aşılanacağını düşünüyor.
Ve kadınlarla erkekler arasındaki adaletsizlik çocukluktan başlıyor. Almanya'da 4 ila 13 yaşları arasındaki kız çocuklarına aynı yaş grubundaki erkek çocuklardan %11 daha az harçlık verildiği açıklandı. Ortalama harçlık miktarı aylık 14,56. Türkiye'de çok fazla harçlık veriyorlar çocuklara. Çocuk çocuk olduğunu unutuyor. Sonra buna alışıyor ve 25-30 yaşında bile annesinden babasından harçlık alıyor. Offenbach'ta bir anne belediyeye uygun kreş bulamadığı için mahkemeye verdi. Belediyenin görevini yerine getiremediğini, evine yakın bir kreş bulamadığını savundu ve açtığı davayı da kazandı. Belediye şimdi 23 bin avro tazminat ödeyecek. Çok uzakta bir kreş bulabilmiş. Bu da Almanya'nın kanayan yaralarından biri. Ev yok, kreş yok. Bu iki sorun bir türlü çözülemiyor. Şiddetli yağışlar da devam ediyor. Birçok bölgede su baskınları vardı. Özellikle Kuzey Ren-Vestfalya, Bavyera, Saksonya ve Baden-Württemberg eyaletleri bu su baskınlarından ve aşırı yağışlardan kötü etkilendi. Birçok yerde elektrikler kesildi, ağaçlar devrildi ve bodrum katlarını su bastı. Yağışların cumartesiye kadar devam etmesi bekleniyor. Düsseldorf yakınlarındaki Erkrath Belediyesi ise yoğun yağışlardan dolayı kanalizasyon hatlarının dolduğunu açıkladı. Vatandaşlara duş almama, banyo yapmama ve bulaşık makinesi kullanmama çağrısında bulundu. Almanya'da Brandenburg Sağlık Bakanı ise toplantıda unuttuğu ceketini almaya makam arabasını boş gönderdiği için eleştiriliyor. Bakan gidiş dönüş yaklaşık 70 kilometre için benzin parasını da cebinden ödemiş ama buna rağmen eleştiriliyor. Bizde olsa örnek siyasetçi diye temiz toplum ödülü verebilirlerdi. Ama olması gereken aslında bu. Benzin ödesen bile milletin parasıyla finanse edilen bu arabayı özel işlerin için kullanmamalısın. Bir diğer eleştiri sebebi de bakanın Yeşiller Partisi'nden olması. Onlar biliyorsunuz arabaları pek sevmezler ve 70 kilometre şimdi boşu boşuna doğayı kirletmiş oldular. Önceki makam arabası da elektrikliymiş. Onu uzun yolda menzili yetmiyor diye benzinliyle değiştirmiş. Çok güzel bir atasözümüz var bununla ilgili. Aleme verir talkını, kendi yutar salkımı derler. Yani kendi tutmadığı öğütleri, telkinleri başkasına vermek anlamında kullanılır. Siyasetçilerin mantığı her ülkede benzer, her partide benzer, bankalar gibi. Faiz oranları 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Yine de durmadan reklam yaparlar. Bizi seçin, parayı bize yatırın diye. Eskiden Osmanlı Bankası reklamı vardı. Sonra kapandı o banka. Reklamda neden bizi seçmelisiniz sorusuna şöyle cevap verirlerdi. Yok aslında birbirimizden farkımız ama biz Osmanlı Bankası'yız. Avusturya'daki vaka sayıları da artıyor. Delta varyantı oranı yükseliyor. 2 haftada tespit edilen her 4 vakadan birinin seyahatten dönenlerle ilgili olduğu belirtildi. Başbakan Kurz ve Sağlık Bakanı Mückstein gençlere aşı olma çağrısında bulundu. Lütfen aşı olun, en çok siz etkileniyorsunuz dediler. Belçika'daki vaka ortalaması da 1000'in üzerine çıktı. Hastaneye kaldırılanlar artıyor. 3 hafta öncesine göre 3 kat artış var.
Ülkeye giriş formu doldurmayanlara da 250 avro ceza kesilebilecek. Almanya-Türkiye arası seyahatlerde de bu var. Dikkat, hem giderken hem de gelirken ülkeye giriş formu doldurulması gerekiyor. Hollanda'daki durum da maalesef gittikçe kötüleşiyor. Aralıktan bu yana görülen en yüksek vaka sayısına ulaşıldı. 10.500. Haziran'a göre 13 kat artış var. Uzmanlar uyardılar. Gece kulüplerini açmayın, festival yapmayın dediler ama siyasetçiler dinlemedi. Utrecht'te bir müzik festivalinde 20.000 kişiden en az 1000'i hastalık kaptı ve üstelik girişte test mecburiyeti vardı. Şimdi Avrupa Şampiyonası'nda 20.000 değil 70.000, 80.000 kişi statlarda birlikte omuz omuza maç seyretti. Muhakkak onlar arasında da hastalığı kapıp yayanlar olacaktır göz göre göre. Halkın %54'ü Hollanda'da hükümetin sorumsuzca davrandığını ve kısıtlamaları erken kaldırdığını düşünüyor. Şimdi bazı önlemlerin geri gelmesi söz konusu. Evden çalışma kuralı ve kalabalık yerlerde maske mecburiyeti yeniden yürürlüğe girebilir. İsviçre'deki vaka sayıları da bir haftada %92 arttı. Günlük vakalar 500'ün üzerinde. ETH Zürih Üniversitesi yeni bir test geliştirdi. Antikoru olan kişileri hangi varyantlara karşı ne kadar koruyor onu da gösteriyor. Zürih dünyanın en dürüst şehri seçildi. Bir şirket 17.000 cüzdanı dünyanın farklı şehirlerinde kaybetmiş gibi yaptı. Kaçı polise verildi onu baktılar, onu saydılar ve 75 şehir arasında Zürih birinci oldu. Hamburg 5. Almanya'dan 9 şehir listede, Türkiye'den hiçbir şehir yok. Fransa'da istihbarat yasa tasarısı onaylandı. Buna göre polis olağanüstü durumlarda geçici ev araması, ibadethanelerin kapatılması ve hiçbir suçlama yöneltilmeyen kişileri izleme konusunda yetkili olacak. Yasa 1 Temmuz'da Senato'da görüşülecek. Fransa'daki vaka sayıları da 7.000 bandında seyrediyor. Haziran ayından bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Cumhurbaşkanı Macron yeni önlemleri açıkladı. Bir günde 1 milyon 700 bin kişi randevu aldı. Binlerce kişinin de internette sahte aşı sertifikası gibi aramalar yaptığı görüldü. Bir grup sağlık çalışanlarına aşının zorunlu yapılmasını diktatörlük olarak niteledi. Bugün de Fransa'da ulusal bayram Bastille Günü kutlanıyor. 232 sene önce bugün halk Bastille hapishanesini bastı ve bazı mahkumları kurtardı. Romantik bir hikayedir, devrimin sembolüdür ancak kurtarılanlar devrimciler değildi. Sadece 7 kişi kurtarılmıştı. Onlardan da 4'ü sahtekarlıktan tutukluydu. 1789 devrimi Burjuva devrimi, sonrasında ulus devletler akımı başlıyor, imparatorluklar yıkılıyor, monarşiler devriliyor ve cumhuriyetler kuruluyor. Devrim esnasında halk açlıktan şikayet ediyordu. Fransa Kraliçesi Marie Antoinette'nin ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler dediği rivayet edilir ama bu ünlü söz aslında ona yakıştırılmıştı. Jean-Jacques Rousseau'nun 22 yıl önce yazdığı bir kitapta geçen bir ifade başka bir prenses tarafından söylenmiş. Ve devrim esnasında tahta da onun kocası 16. Louis vardı.
Onun da günlüğüne bugün kayda değer bir şey yok yazdığı söylenir. Ama aslında o hiçbir şey yazmış. Yıllar sonra bunun gittiği avda avladığı hayvanların sayısı olduğu ortaya çıktı. Hiçbir şey avlayamadığını belirtmiş ama işte efsaneler gerçeğe dönüşüyor ve neyin gerçekte ve nasıl olduğunun hiç önemi yok. Barış Bıçakçı'nın dediği gibi bu dünyada hiçbir şey yaşandığı gibi değil, her şey hatırlandığı gibi. Saray halktan kopuktu devrim döneminde Fransa'da. Açlığın, sefaletin geldiği boyutu fark etmiyordu. Bu yakıştırmaların sebebi de odur. Bugün kayda değer bir şey yok. Bu ifadeyi dilimize bu şekilde kazandıran da büyük şairimiz Cemal Süreya. Olur mu anımsamamak 16. Louis? 14 Temmuz 1789 akşamı şöyle yazmamış mıydı defterine? Bugün kayda değer bir şey yok. Kehanet adlı kısacık bir şiir buldum. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Hoşça kalın.